Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hep iyi olun. Hep birlikte 6. bölüme kadar geldik. Bu bölümde ise bir masa çizeceğiz. Ama masayı çizdikten sonra baktığımda çok da içime sinmedi. Bir sonraki bölümde onu biraz daha üzerinde çalışmamız gerekecek. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hadi hemen başlayalım.
6. bölüme hoş geldiniz. Bir önceki bölümde bankımızı ve üzerindeki minderi yapmıştık. Yalnız minderin UV'sinde problem yaşamıştık. Şimdi bunu çözmeye devam ediyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Şimdi öncelikle biz hatırlarsanız bunun dokularını, yapısını yumuşatmak için bir efekt uygulamıştık. Yani bir modifier eklemiştik. Bu modifier neydi? Subdivision Surface. Subdivision Surface yaptığımızda bunu Blender bizim için ekstradan şeyler, bölümler atarak bu objeyi daha yumuşak, daha köşesiz hale getiriyor. Sert köşelerden arındırıyor bizim için. Şimdi bunu yaparken Simple ve Catmull Clark şeyini kullanarak, yöntemlerini kullanarak yapıyor. Biz şu an default'unda Catmull Clark seçili olduğu için bunu simple yaptığımız zaman iş bizim açımızdan düzelmiş oluyor zaten. Buradan simple'ı seçtim ve düzeltti. Hemen akabinde buradan Shading menüsüne girip texture'ın ebatını düzeltelim. Bunu yapmak için şimdi biz demin hatırlıyorsanız bunu Blender Kit'ten bu texture'ları indirmiştik. Şuradan şey görelim. Doku çok büyük geliyor. Doku büyük geldiği için biz bunu şuradan zaten hani hazırda alsak sistem aynı sistem, mapping'den scale'ını 5 olarak deneyelim. Yanlış şey yaptık. Şuradan 5 olarak deniyoruz. Biraz daha büyük. Bunu 10 yapıyorum. Şu şekilde dokumuzu düzgün bir şekilde kaplamış olduk. Hatalar var mı? Var. Şu an düzeltmemiz gereken bir şey var mı? Bence kalmadı. Yine devam edelim. Şimdi Bunu yaptığımıza göre layout'a geri dönüyoruz. Ve güzel tatlı bir deri dokusu burada karşımıza çıktı. Bunları daha sonraki videolarda daha detaylandıracağız tabii. Yani bu kadar dümdüz olmaz. Bunun üzerine pürüzler atacağız vesaire vesaire ama şimdilik devam edelim. Şimdi bizim bu sahnede bir masaya ihtiyacımız var. Masayı çizebilmek için ne yapıyoruz? Şimdi masa ebatlarına internetten baktığımız zaman şöyle bir sitede güzel bir masa modeli buldum. Bu masanın ebatı yaklaşık olarak şurası 120, burası 80, yüksekliği de genelde yemek masalarının zaten 75 oluyor. Bu ölçülerde bir masa çizmeye başlayalım. Şimdi bunu yapabilmek için ilk başta bir tane yine sahnemize Edit moddan çıktıktan sonra küp ekleyelim. Neredesin küp? Ve küp dışındaki her şeyi silelim. Bizim kübümüzün, yani genel kütlemizin ne olması gerekiyordu? 1200, 700 ve yüksekliğimizin de 750 olması gerekiyor. 750 olduğuna göre bunu 350 yukarıya taşıyorum ki sıfır noktasına gelsin. Bizim kaba şeyimiz, görüntümüz, kübümüz nerede? Kübümüzü kaybettim. Kaba görüntümüz şöyle bir şey olacak masa için. Gördüğümüz gibi şunu zeminimize göre biraz ayarlayalım. Güzel. Tekrar Shift H yapıyorum. Shift H yapıyorum yani. Ve masamızı ne yapıyorum? Çizmeye başlıyorum. Şimdi şeyde tekrar web sitesinde baktığımız zaman şuradan böyle geçirelim. Şurada yuvarlak silindir şeklinde bir ayak. Ayaklara dönüşleri, tekrar bir çıkış, tekrar dönüş, aşağı doğru şöyle bir güzel bir hattı var. Şimdi bu resmi farklı kaydet dedikten sonra bir yere kaydediyorum. İndirilenler içine atsın. Şuradan ne yaptığımı görün. İndir diye indirdi. Şimdi bana bir referans fotoğrafı ekleyeceğim. Shift A diyorum. Image referans seçeneğinden Downloads'ta şu resmi getirdim. Şimdi Blender'ın bir özelliği bu. Referans fotoğrafı.
Sahnemize bu fotoğrafı referans fotoğrafı olarak koyabilirim. Yani bunu çizerken şeyi kullanmış olacağım. Bunun tabi location rotation'ını 000 yapsak böyle döndürüyor. Daha pratik olur benim için. Sonrasında bunu bana doğru döndür. Sonrasında 90 derecede şöyle döndür. 90 derece döndürdük. Ve bu ölçülere göre bu masayı çizmeye başlayalım hadi. Şimdi bunu yapabilmek için Mesh'ten silindiri getiriyorum. Bir silindir çiziyorum. Silindirimizin eni yaklaşık olarak ne kadar olmalı? Bunu biraz göz kararı yapacağım. Çünkü referans fotoğrafımız çizime elverişli değil. Burada biraz heykeltıraşlık gibi düşünün bu kısmı. Şöyle bir kalınlık genel formatta uygundur. 750 yükseklik olduğuna göre üst tablamızın da burada hani 17'lik normal bir MDF değil. Genelde MDF'ler 17 milimetredir. 17'lik değil, daha çok 25'lik gibi gözüküyor. 25 olduğuna göre 750 eksi 25 dersek 725 olacaktır zaten. Yüksekliğimizi vermiş oldu. Bu arkadaşımıza Shade Smooth diyorum ve çizmeye başlıyorum. Şimdi nedir? Yaklaşık olarak Edit moda girdikten sonra Ctrl R ile birlikte şurada çıkıntısının, şu ayağın şu çıkıntısının geleceği yeri yaklaşık olarak seçiyorum. Sonrasında şuralara bir yerlere de şu orta çıkıntının geleceği yer şuralarda bir yerlerde olacaktır. Bunun başlayacağı yer biraz daha aşağıda gibi. Ctrl R diyorum. Bunun başlayacağı, biteceği yerde şurası bir yerde olacak gibi duruyor. Bakıyorum. Aşağı doğru gelecek. Şurada bir iç boğum olacak. Mesela burayı bir size'la şöyle küçültüyorum. Şurada bir boğum olacak. Size'la küçültüyorum. Şuraya yakından bak. Alt'la birlikte seç. Size'la şurayı şu şekilde küçültüyorum. Ama bu biraz daha GG yukarı doğru çekiyorum. S ile tekrar küçültüyorum. Şurayı seçiyorum. GG ile yukarı doğru çekiyorum. Size'la biraz büyütüyorum.
Şu arkadaşı GG ile aşağı doğru verip biraz küçültüyorum. Şuraya ekstra bir boğum atıyorum. Size'da biraz büyütüyorum. Sonrasında buraya geldikten sonraki kısımda pardon, şuraya bir yine seçenek şey koyuyorum. Ek koyuyorum. Size'da burayı küçültüyorum. Buraya da koyuyorum. Size'la küçültüyorum. Sonra bu arkadaşın dış çizgisini yine altla seçtikten sonra bevel kullanarak şu hale getiriyorum. Bevel'ı dönüş veriyorum. Şuraya yine bevel uyguladıktan sonra yine bir tık dönüş veriyorum. Bu 15 yapalım. Sonrasında buraya yine bevel verip 15 yapmıştık. Şuraya 1 veriyorum. Ve baktığımız zaman tekrar şurada da bevel verdikten sonra şu şekilde göz kararı iki şeyde dön. Burada biraz dön ve kabaca şekle çıkartmış oluyorum. Gördüğümüz gibi. Tabii bu ben kübün şu şekilde yerleştirme yapacağım. Ama bunu yapmadan önce şurada keskin bir dönüş olmasını istediğim için şunu şöyle vereceğim. Bunu da böyle vereceğim. Tamamdır. Güzel. Masada dikkat edersek bu tam böyle dümdüz inen bir ayak mı? Şu web sitesinden bir daha referans fotoğraflarımıza bakalım. Dümdüz mü iniyor, hafif dışarı doğru eğimi var mı diye kestirmeye çalışıyorum ama çok da net bir şekilde görünüyor dersem şu bacağa bakarsak aslında düz iniyor. Evet. Şöyle bu arkadaşı Biraz içeriye alıyorum. Şunu <clears throat> pardon. Şu şekilde Ctrl D, Y de ver. Ctrl D, X de ver. Fena değil. Bu arkadaşımızın kübümüzü üst tablamız olarak ilan ediyorum ve 25 mm kalınlık verip şunların üzerine yerleştiriyorum. Bence güzel. Şimdi referans fotoğrafımıza tekrar dönersek şu arkadaşları seçelim. Şurada bir tahta olduğunu görüyoruz. Bunu hemen şu arkadaşla veya direkt yeni bir küp koyarak oluşturuyorum. Kübüm 25 desek 25, 25, yüksekliği kaç olur onun? 30 yaklaşık. 50 desek 5'ten fazla o, 150 gibi bir şey mi? Yok, 150 de 100 milimetre verdikten sonra şu yönde değil 25. 150 diyelim veya 120 idi bu, 1100 diyelim. Şu şekilde kutumuzu yerimizi ayarladıktan sonra bu 25 değil 17 olacak. Tahta kalınlığı yukarı doğru yerleştirmesini yapalım. Burada şöyle görmem gerekiyor çünkü şeyleri ayırt edemiyorum renklerden dolayı. Bunu hafiften yukarıya sıfırladık.
Yaklaşık tahtaların her bir ayağın orta noktasına geleceği için göz kararı orta noktalarına getiriyorum. Shift D ile X ekseninde alıp R ile döndürüp 90 derece, bunu da şu tarafa doğru merkeze yakın şekilde koyup 1100 olan bunu 80 çizmiştik değil mi? Bakayım kaç çekmişiz? 700 çekmişiz. Demek ki bu arkadaş 1100 yerine 650 civarında bir şey yaparsak ve bunu da yaklaşık orta noktaya koyarsak Ctrl D, Y, pardon X ve masamızın şeyi ayağı hazır ama 100 biraz yüksek gelmiş. Şimdi şuradaki orantıya bakarsak dördünü seçip bunun yüksekliklerini 100 değil 80 yapalım. 80, 80 ve 80. Yine dördünü seçelim. Ve yukarı doğru kaydıralım. Evet. Şimdi bu arkadaşları antrasit yaptığımız için yeni bir şey yapalım. Materyal oluşturalım. New dedik. Antrasit tahta. Şuradan sadece antrasit rengini versek işimizi açıkçası görür. Bakın. Bence güzel. Buradan antrasit tahta, antrasit tahta, antrasit tahta, antrasit tahta, antrasit, antrasit, antrasit. Üst tarafta da daha önceki şeyimizi, tahta desenimizi kullanabiliriz. Şekil 1A. Bu daha böyle red cheddar rengi bir şey koymuş ama bunu sonradan zaten hani son detayları ayarlarken düzenleriz. Bu tüm objeleri seçip buradaki en sonunda şunu tekrar Shift ile birlikte aktive edip sağ tuş yapıp join dersem bunu artık tek bir obje olarak görebilirim. Bunun da sonrasında ismini F2'ye basaraktan küp yerine masa diyebilirim.
Evet, masamızın da çizimi hazır. Artık o arkadaşımızı götürelim, yerine koyalım. Shift D, Y, şöyle. Shift D, Y. Şöyle. Şunu biraz daha kaydıralım. Şimdi bu tip çizimlerde önemli olan bir diğer nokta ise çok fazla simetri işi bozar. Yani bunların çok simetrik durmaması lazım. Gerçekçiliği bozuyor. Neden? Çünkü dünyadaki hiçbir şey aslında çok aşırı yani mükemmel şekilde simetrik değildir. Masaları istediğiniz kadar uğraşın. O kadar simetrik koyamazsınız. O yüzden böyle 1-2 derecelik döndürmelerle masaların oryantasyonunu hafiften bozun. Bu size çok çok daha gerçekçi bir sahne oluşturmanıza yardım edecektir. Bunu da yaptığımıza göre bir masa çizmeyi şu an biliyorsunuz. Ama bir sonraki bölümde bir sandalye çizeceğiz. Sandalye çizimi uzun olacak. Çünkü bu kadar kolay objeler olmayacak. Yine tabii çok karmaşık bir sandalye modeli çizmeyeceğiz ama yine de temel itibariyle bir sandalye ve sandalye hatlarının nasıl oluşturulabileceğini öğreniyor olacağız. Bir sonraki yani 6. bölüme kadar kendinize 6. bölüm, 7. bölüme kadar 7. bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.